Kadıköy'de Mehmet Ayan dört maç sonra kazanan bir Fenerbahçe var. Emre Belözoğlu'yla ilk maçından galibiyetle ayrılan Fenerbahçe var ve golden sonra Samatta başta olmak üzere tüm futbolcuların kulübeye koştuğu bir Fenerbahçe vardı sahada.
O ne demek biliyor musun? Bence. Ee, bugün mübarek günlere geliyoruz. Yüce Yaradan bize öyle bir rakip verdi ki ligin kalite açısından en sorunlu belki bir numaralı takımı. Yani biz onlara karşı zorlandık, zorlandık, zorlandık ve bu golü attık. Şimdi çok özür dilerim Feyyaz abi buradayken Denizlispor camiasıyla ilgili konuşmak istemem ama yani hocam çok büyük bir kalite problemi var takımın ve Fenerbahçe bugün karşısında on üzerinden dörtlük beşlik bir takım bulsa o görüntüler olmayabilirdi. Ben Denizlispor'un e, gerçekten çok üzücü bir kalite problemi olduğunu bu akşam bir kere daha gördüm. Ama ona rağmen maçın on sekizinci dakikasında Ilgaz onları detaylandırır bence. E, Sako'nun e, hakeza kırk ikinci dakikada Sagal'ın karşı karşıya, bir de kolay değildi.
Karşı karşıya neredeyse.
Belki Altay için kolay ama normal bir kaleci için otuz yedinci dakikada Sagal'ın vurduğu bir top vardı. Altay için kolay olur ama normalde kolay bir top değildi. Dolayısıyla Fenerbahçe kalite performansı çok yerlerde olan bir rakibine e, zorlanarak bir sıfır kazandı. Hocam teknik detayları anlattı. Oraya girmek istemiyorum. İki şey söyleyeceğim. Birincisi otuz yedi orta yapılmış. E, Emre Hoca için sanıyorum biraz oyun geliştirmesi açısından önemli bir veri herhalde buradan dönecektir. Bir oyuna dönecektir. İkincisi Malatya, Antep, Başakşehir gibi kademe kademe kalitesi yükselen takımlarla oynayacak Fenerbahçe. Ee, şampiyonluk yarışında bu akşam vardır. Amenna Galatasaray kadar şansı vardır. Beşiktaş'tan bir tık geride şansı vardır. Kabul, ama Malatya, Antep, Başakşehir karşılaşmaları için sevgili dostumuz Emre Belözoğlu'nun bir parça daha e, oyun kalitesini geliştirici bir formül bulması lazım. Hoca ile maç izlemenin avantajı yetmiş üçüncü dakika not verdi bize. Dedi ki Fenerbahçe geri çekiliyor. Oralarda geri çekilmişti.
Evet.
Dolayısıyla e, oraya karşı bile benden onu mesela biraz sonra lafı gelince söylerim. Başakşehir maçında gördüm hocam. Başakşehir Malatya maçında hakeza aynı şeyi gördüm. Yani herhalde bu artık özgüven problemi üretiyor ki oyuncular kendilerini geri atıyorlar. Biraz sonra ondan bahsederiz. Ee, bir beş dakikalık ikinci yarının başında çok güçlü baskı. kırk dokuzuncu dakikada Ozan'ın şutu biten baskı. Ama tekrarlıyorum. Malatya on üzerinden atıyorum beş. Antep yedi. O günkü Başakşehir belki sekiz. Fenerbahçe her zaman karşısında on, tamam Malatya, Antep, Başakşehir.
Gaziantep'te var arada. Hı hı.
Yani her zaman karşısında on üzerin tabii on üzerinden iki kalitedeki bir genç e, Denizli bulmayacak.
Kasımpaşa, Alanya diye devam ediyoruz tabii.
Kaldı ki o Denizli'nin de ilk yarıda iki buçuk tane gol pozisyonu vardı. E, herhalde Emre Belözoğlu bunları bizden çok daha net görmüştür. Fenerbahçe bu akşam biraz daha kaliteli bir takıma karşı oynamış olsa idi maçı minimum e, şey, maksimum bir puanla kapatırdı.
Tabii Ilgaz Çınar maçın geneline baktığımızda taraftar da o öz eleştiriyi yapıyor. Çok hı hı. takipçili taraftar hesaplarında da e, üç puan önemli olduğu bir dönemdeyiz. Kazanmak önemliydi. Evet, futbol iyi değildir şeklinde bir öz eleştiri yapılıyor.
Doğru.
Ama tabii tam altmış beş gün sonra Kadıköy'de gelen bu galibiyette şüphesiz kalan haftalar için moral oldu Fenerbahçe.
En azından şampiyonluk yarışında iyice var olduğunu hissettirdi Fenerbahçe. Galatasaray'ı üçüncülüğe itti puan sıralamasında. Ee, ama hani öncelikle golden başlayalım. Ee, ligin e, ilk yarısındaki e, Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçı. Daha doğrusu Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçı ama Şükrü Saracoğlu stadında oynanan maçtı galiba. Öyle miydi? Tam tersi miydi? Fenerbahçe Fatih İç saha oldu maç.
Fenerbahçe'nin iç saha olduğu maç.
Doğru, Fatih Karagümrük bir hafta sonra yine orada oynamıştı. Oradan karıştırdım.
Kasımpaşa.
Yine e, Caner Erkin'in e, köşe e, vuruşu, Samatta'nın tamamladığı top. Sol ayağıyla tamamlamıştı.
Ayağıyla.
E, ama aynı yerden hemen hemen ön direğe yapılan bir e, ortaydı. Zaten bu kadar e,
Bu arada o gol sonrası sevinçte ekranda bu fotoğraf önemli bir fotoğraf.
evet
Yani her şeyin başlangıcı olacak. Belki de sezon sonunda bu fotoğrafı kullanıp evet böyle geldi şampiyonluk denilecek.
konuşulacak belki de Fenerbahçe'nin şampiyonluk hikayesi.
Yeni bir başlangıç, arkadaşlar da manşeti güzel atmışlar.
E, evet, güzel. E, o otuz yedi e, ceza sahasına pasın e, çoğunu e, Denizlisporlu oyuncular Oğuz'la Mustafa ile kesiyorlardı. Ne oldu? İlk defa ön direğe bir orta ve Samatta Denizlispor savunmasını en savunmasız anında yakaladı.
Karagümrük maçında attığı iki golün karışımı oldu.
Evet.
Gene kafayla, öteki bomboş ceza sahası dışındandı. Hareketli toptu.
O Sosa, evet, o Sosa'nın ortasıydı.
Hareketli toptu.
Ee, ilk gol e, duran köşe vuruş organizasyonunda ilk önce bu akla geldi.
Hareketli toptu.
Emre Belözoğlu neyi değiştirmeye çalışmış Fenerbahçe'de oyun yapısı olarak? Hani o klasik dört iki üç bir formasyonundan ziyade daha bir dört üç üç, yani Gustavo'nun sağ içinde Ozan Tufan, e, sol içinde Pelkas'ın oynadığı bir oyun vardı ama sahada Samatta varken e, bir de Sinan Gümüş tercihi, ikinci yarıya da Sinan Gümüş'le çıkılması bence sıkıntılıydı. Doğru bir tercih değildi. Sinan Gümüş baya baya yavaşlattı ki kırk ikinci dakikadaki pozisyonda da top kaybını yapan ve e, Rodallega Sagal'la beraber kaleci Altay'ı ve Salah'ı baş başa bırakan da Sinan Gümüş'ün e, ta e, kendisiydi.
Doğru.
Ilgaz, Gürcan abi gelmeden lafa gireyim çünkü o sürekli lafı keser ya. <laughs> Ben, ama ben sana ama ben ona karşı benim o kadar kredim var.
Şu anda da siz kesiyorsunuz Sayın Ayhan.
Çok ağır olabilir ama kusura bakmasın. Fenerbahçe on sekiz artı dört yirmi iki transfer yaptı.
Hı hı.
Sinan yirmi numaradır.
Yani
Çok özür dilerim Fener. Galatasaray'daki aynı şeyi söyledim çünkü rahatım.
Ama Feyyaz Hocam onu söyledi ya, yeni teknik direktör bir yenilikle başlamak ister dedi.
Feyyaz Hoca kibar insan, kibar insan olduğu için öyle söyledi. Fenerbahçe'nin yirmi numaralı transferidir. yirmi bir yirmi iki de genç çocuklar.
Ama biz devre arasında söyledik mesela bir Ferdi olabilir miydi? Sürpriz isim diye.
Ilgaz kusura bakma ne olur.
estağfurullah, olur mu öyle şey? <laughs> Niye kusura bakayım yani. O değil. Ee, onun dışında maçla alakalı e, zaten birazdan ortalama pozisyonlar e, herhalde e, bizim veri sağlayıcımız tarafından da e, yansıtılacaktır.
Hı hı.
E, Denizlispor'un oyun planı neydi? Fenerbahçe'yi önce e, çizgiye doğru yönlendirip ondan sonra merkeze pas atmak zorunda bırakıp oradan kazanacağı toplar. Böyle birçok top kazandı ama daha demin Mehmet Ayan'ın bahsetmiş olduğu kalite sorunu o topları tekrar Fenerbahçe'nin toplamasına sebebiyet verdi. Fenerbahçe'nin toplayamadığı toplar da zaten e, bir şekilde Fenerbahçe e, ceza sahasında veyahut da ceza sahası dışından e, pozisyonla sonuçlandı.
Herkes de kabuldür muhtemelen. E, çok e, puan olarak muazzam bir başlangıç. Hı hı. Şampiyonluk yarışında tamamen var olan bir Fenerbahçe ama oyun...
Çünkü rakiplerin kaybettiği haftada hani o klasiktir ya, üç, altı, dokuz, iki de Trabzonspor e, puanını eklersek on bir puanlık maç diyebiliriz.
Evet. Evet. Desek doğru. Kesinlikle. Ama oyun olarak e, daha geliştirmek değil, artık şampiyonluk yarışında var olabilecek bir oyun inşa etmek zorunda. Onun için de muhtemelen e, Yeni Malatyaspor maçıyla beraber de Sinan Gümüş ve benzer e, kurgulardan vazgeçip sahaya en iyi on biri sürecektir Emre Belözoğlu.
Tabii ilk maçtan Gürcan Bilgiç de bu arada aramıza katıldı. Hoş geldiniz diyelim sevgili Gürcan Bilgiç.
Hoş bulduk Cüneyt.
Sadece şunu söyleyeceğim Cüneyt,
Kusura bakmayın.
Buyurun.
kusura bakma. Hani şimdi yeni bir teknik direktör gelmiş olsa evet takımı tanıyacak deriz, e, oyuncuları tanıyacak, Fenerbahçe'nin oyun kurgusuna yakın birilerini tanıyacak deriz ama hem çok transferlerin çoğunu yapan hem de sezon başından beri sportif direktör olarak neredeyse kulübedeki kadar e, oyunun içinde olan, sahanın içinde olan bir Emre Belözoğlu var. Hani orada yeni bir teknik direktörle başlangıç noktasında takımı tanımıyordu e, bahanesi de biraz geçersiz bence.
Bu, bu arada gol
Kim kim söylüyordu? Kim söyledi takım tanı?
Söyleyenler için diyor. Olur, söyleyen olursa genel olarak söylüyoruz.
genel anlamda söyleyenler. Fenerbahçe bu arada golü yine kornerden buldu. Kornerden en çok gol atan takım on bir gol oldu.
Evet.
Fenerbahçe'nin kornerden bulduğu goller.
O yüzden de şampiyonluk yarışında var zaten.
Ki İrfan Can'ın sayılmayan golü de yine kornerden değil miydi?
Evet. Tabii. O da İrfan Can da aynı golü Medipol Başakşehir'de atmıştı ama o sefer sayılmıştı.
Anlatan arkadaşlar Özkan'dı sanırım. Özkan Öztürk anlatıyor, Özkan değil mi? O da çok güzel anlattı. Ona da yazık oldu. Ben böyle durumda <laughs> anlatan arkadaşları da meslektaşları olarak acıyorum. Tam bir İrfan Can Kahveci golü demişti. Gerçekten öyleydi ama sayılmadı. Onu pozisyonlarda konuşacağız. Karar doğru mu yanlış mı ama Gürcan Bilgiç, siz nasıl bakıyorsunuz Fenerbahçe'ye? Futbolu beğendiniz mi? üç puanı.